Herkese merhaba, ben Damla. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Sevgililer Günü için alternatif bir saç makyaj ve stil videosu hazırlamak istedim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak The Balm'ın primer'ını tüm yüzüme uygulayacağım. O akşam burnumun, çenemin ve alnımın parlamasını istemediğim için Benefit'in The Porefessional'ı uygulayacağım. Kırmızı noktalarımı da nötrlemek için Flormar'ın bu Corrector paletindeki önce yeşil rengi, daha sonraki bu krem rengini sivilcelerimin üzerine uygulayacağım. Rimmel'in Lasting Finish Corrector ile de göz altlarımı nötrleyeceğim. Bugün fondöten seçimim Make Up For Ever'ın Ultra HD Stick fondöteni. Sigma F80 Flat Kabuki fırçasıyla da dağıtıyorum. Göz altlarımı hem kapatsın hem aydınlatsın diye de L'Oreal'in True Match kapatıcısını uyguluyorum. Real Techniques süngerle de dağıtıyorum. Göz altlarımı Rimmel'in Stay Matte Transparan pudrasıyla sabitliyorum. Şimdi kaşlarıma geçiyorum. Essence'ın bu kaş farındaki şu iki rengi karıştırarak kaşlarıma uygulayacağım. Kaşlarımı tarıyorum. Wet n Wild'ın şeffaf kaş maskarasıyla da kaşlarımı sabitliyorum. Göz makyajım için Urban Decay'in Naked Smokey Far paletini seçtim. Tüm göz kapağımı ilk olarak 13 rengini uyguluyorum. Aynı rengi kaşımın altına da uyguluyorum. Katlanma bölgesine de Combust rengini uygulayacağım. Bu arada takma kirpik takacağım için makyajımı biraz daha soğuk tonda göstermek istediğim için Slanted rengini yine katlanma bölgesine uygulayacağım. Sigma'nın karıştırma fırçasıyla da bütün farlarımı birbirine karıştıracağım. Şimdi katlanma bölgesini biraz daha belirginleştirmek için buradaki Dagger rengini kullanıyorum. Ve yine karıştırıyorum.
Ve şimdi sıra eyeliner'da. Bunun için tercihim Maybelline Master Precise Eyeliner. En zor kısım olan takma kirpiğe geçmeden önce yüzümü biraz bronzerla ısıtmak istiyorum. Bunun için Note'un bronzerını kullanacağım. Kontür için Sephora'nın kontür paletini kullanacağım. Bunu da Real Techniques'in kontür fırçasıyla uygulayacağım. Buradaki rengi alıyorum ve elmacık kemiklerimin altından bir hat çiziyorum. Fırçanın ucunda kalanları da burnuma kontür yapacağım. Allık için The Balm'ın hat mamasını kullanıyorum. Nasıl asla takma kirpiğe geçmiyorum, hala oyalanıyorum. Şimdi highlighter'ı süreceğim. Bunun için de The Balm'ın Mary Lou Manizer'ını kullanacağım. Takma kirpik olarak Benefit'in Pinup serisindeki kirpikleri kullanacağım. Takma kirpiklerimizi taktık. Şimdi sıra rujda. Wet n Wild'ın Bare It All rengini kullanacağım. Siz isterseniz kırmızı ruj da tercih edebilirsiniz ama ben takma kirpik, şimdi saçımı da jöleyle ıslak görünüm vereceğim. Daha fazla abartı olmaması açısından yine nude rengi seçiyorum. Ama tabii ki de bu ruj seçimi size kalmış. Ve şimdi saçımıza ıslak görünüm vermeye geçiyoruz. Duştan çıktıktan sonra nemli saçınıza jöleyi uygularsanız aslında daha güzel bir sonuç veriyor. Ama benim saçlarım şu anda nemli olmadığı için Gliss'in bu saç kremiyle, sıvı saç kremiyle saçlarımı ıslatacağım. Bunu zaten size favoriler videomda göstermiştim. L'Oreal'in bu ıslak görünüm veren jölesini kullanacağım.